Bugün size Türk mutfağının çok lezzetli ve hepimiz tarafından çok sevilen İmam Bayıldısını yapacağım. İlk önce iç harcını hazırlayacağım. Yağımın 1/4'ünü tavaya boşalttım. Doğramış olduğum soğanlarımı, doğramış olduğumuz domatesleri döküp salçamızı, şekerimizi, malzemelerimizi, sarımsaklarımızı ve maydanozlarımızı da ilave ediyorum. Ve tekrar yağımızın 1/4'ünü daha ilave ediyorum. Tuzumuzu ve bir tane limonumuzun suyunu da sıktık. İmam bayıldımızın iç harcı hazırlandı. Alacalı soydum patlıcanlarımı. Sonra bu şekilde dörde böldüm ve içlerini bu şekilde dört tarafını da tuz serptim. 15 dakika böyle bir tepside beklettim. Şimdi üstüne su döküyorum patlıcanlarımın içinden tuzu sıkarak, tuzlu suyunu sıkarak tenceremin içine patlıcanları diziyorum.
Patlıcanlarım,
Yarım kaşık karabiberimizi de harcımızın içine ilave ettikten sonra doldurmaya başlıyorum. Bayıldığımız bizim Türk mutfağında iki çeşitte yapılıyor. Ya bunlar patlıcanlar kızartılıyor. Aynı şekilde bu harç kızartılıyor, dolduruluyor. Veya annem çiğden de yapardı bu işlemi. Bakın bunun özelliği şu aralara iç harcının iyice doldurulmasın.
patlıcanlarımız,
İçini şöyle açıyoruz. Şu şekilde dolduruyoruz. Bir bardak suyu harcı kavurduğumuz tavamıza döktüm. Yavaşça tenceremizin İmam bayıldımızın üstüne suyumuzu iki defada, bir defada değil, ilave edeceğiz. İmam bayıldımız pişti. Çiğ olarak ayırdığım zeytinyağı pişen imam bayıldının üstüne gezdiriyorum. Zeytinyağlı yemekleri özellikle piştiği kabında soğuttuktan sonra servis kabına alın. Soğumaya bırakıyorum. Afiyet olsun.